İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü? Üç kulaklı bir adam. Sen hiç gördün mü? Üç kulaklı bir adam. Olur mu hiç üç kulak dön de aynaya bak hey olur mu hiç üç kulak dön de aynaya bak hey iki kulak iki yanak bir de başım var gözlerimde kirpiğim saçlarım da var gözlerimde kirpiğim saçlarım da var sen hiç gördün mü Üç dudaklı bir adam, sen hiç gördün mü? Üç dudaklı bir adam, olur mu hiç? Üç dudak döndü aynaya bak, hey olur mu hiç? Üç dudak döndü aynaya bak, hey. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim bir de çenem var. İnci gibi dişlerim bir de çenem var. Sen hiç gördün mü? Üç yanaklı bir adam olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak. Hey olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de Bak iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü? Üç dudaklı bir adam. Olur mu hiç üç dudaktan da bak? Hey, olur mu hiç üç dudak? Dön, iki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir? İki elim iki kolum bacaklarım var Her insanda bir burun bir de ağız var Her insanda bir burun bir de ağız var Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam Olur mu hiç üç kulak döndü aynaya bak. Hey olur mu hiç üç kulak döndü aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiyim, saçlarım da var. Gözlerimde kirpiyim, saçlarım da var. Sen hiç gördün mü? Üç dudaklı bir adam Olur mu hiç? Üç dudak döndü aynaya bak Hey! Olur mu hiç? Üç dudak döndü aynaya bak İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var İnci gibi dişlerim, bir de çenem var İnci gibi dişlerim bir de çenem var. Sen hiç gördün mü? Üç yanaklı bir adam olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak hey olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak Bir gün bir gün bir çocuk Evde gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı. Şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş. Akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış. Yüreği dalanmış. Sakın tatlı demeyin. Her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış yüreği dalanmış. Sakın tatlı demeyin her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk evde gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış yüreği dalanmış. Sakın tatlı demeyin her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk Evde gelmiş kimse yok, açmış bakmış dolabı, Şekerde sanmış ilacı, yemiş yemiş bitirmiş, Akşama başlamış bir sancı, kıvrım kıvrım kıvranmış, Yüreği dalanmış, sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış yüreği dalanmış. Sakın tatlı demeyin her ilacı içmeyin. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak. Hey, iki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarım da var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarım da var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak döndü aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak döndü aynaya bak. Hey. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü? Üç yanaklı bir adam Olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak Hey olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak İki elim, iki kolum, bacaklarım var Her insanda bir burun, bir de ağız var Her insanda bir burun, bir de ağız var Kolak iki yanak bir de başım var Gözlerimde kirpiyim saçlarımda var Gözlerimde kirpiyim saçlarımda var Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam Olur mu hiç üç dudak döndü aynaya bak Hey olur mu hiç üç dudak döndü aynaya bak İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var İnci gibi dişlerim, bir de çenem var İnci gibi dişlerim, bir de çenem var Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam Olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak Hey olur mu hiç üç yanak da aynaya bak İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak dönde aynaya bak? Hey olur mu hiç üç kulak döndü aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiyim, saçlarım da var. Gözlerimde kirpiyim, saçlarım da var. Sen hiç gördün mü? Üç dudaklı bir adam Olur mu hiç? Üç dudak döndü aynaya bak Hey! Olur mu hiç? Üç dudak döndü aynaya bak İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var İnci gibi dişlerim, bir de çenem var İnci gibi dişlerim bir de çenem var. Sen hiç gördün mü? Üç yanaklı bir adam olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak hey olur mu hiç üç yanak döndü aynaya bak